Oldu mu Elif? Elif teşekkür ederim kardeşim benim. Al bir daha yazayım ismini. Rica ederim. Blackpink. Elis Tohonos.
Güzelim kaçta açıyorsun yarın? Sabah.
Abi yarın on iki, bir, iki.
Şey koyacaksın ya. Bizim duvarlar şimdi açılmaya gelecekler ya.
Şeyi bıraksana abi şu anahtar. Sen anahtarı mı bırakacaksın? Kapının anahtarı mı? Şu lavaşçıları bıraksana, onlar sabah erkenden açıyor.
Ama açmıyor.
He?
Erken açılmıyor. Ben giderken açık değil.
Kaçta gidiyorsun ki sen?
Altıda gidiyorum.
Abi altıda doğalgaz gelmez ya.
Yok dokuzda gelecek ama.
He. Abi ee, dokuzda açamıyorum ki ben abi. dokuzda yatmış oluyorum vallahi.
Neyse benim Cabir'e bırakırım ya. Sabah erken o. O
Aynen abi, Cabir'e olur abi.
Aynen.
Ya öğlen işleri olsaydı sıkıntı yok abi, ben buradayım zaten. Problem olmazdı yani.
Tamam bak.
Tamam abi, görüşürüz. Evet Elif Nur. Teşekkürler Elif. Evet arkadaşlar, yarım saatlik bir canlı yayın olacak. Görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum ama artık idare edeceksiniz. Wi-Fi'den bağlanıyorum. Yasin merhaba. Blackpink teşekkür ederim. Arkadaşlar yavaş yavaş YouTuber olma yolunda ilerliyorum. Beni destekleyin arkadaşlar. Beni destekleyenleri unutmayacağım. Hadi bakalım Buğra. Abi aboneyim Sahra demiş. Sahra hoş geldin. Sahra nasılsın? Sahra iyi misin? Evet Sahra, saygı ve sevgiler sunuyorum. Abi lütfen Ayaz yaz demiş. Ayaz yazarım. Arkadaşlar isminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. Ama isminizi defalarca yazarsanız sizi görebilirim. Bakın yarım saat sonra canlı yayın dedim. Yarım saatte olmadan canlı yayını açtım. Her müsait olduğumda canlı yayın açıyorum. Aboneyim lütfen yazar mısın? Gülay herhalde ismin. Gülay yazayım.
Arkadaşlar ister abone olun ister olmayın. Sıkıntı yok. Beni destek Asloli. Asloli. Beni destekleyenleri ben de destekleyeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Edit yapıyorsunuz benim adıma. Çok teşekkür ederim. Edit yapan arkadaşlar, beni içine aldığınız, edit yaptığınız için çok teşekkür ederim. Sultanbeyli arkadaşlar, Ahmet Yesevi Mahallesi. Zazik, ne haber ya? Hoş geldin Zazik. Zazik hiçbir canlı yayınımı kaçırmıyorsun. Desteklerin için gerçekten sana sonsuz teşekkür ederim. Defne gelmiş. Hoş gelmiş. Defne nasılsın? Arkadaşlar şu an bakın beş dakika olmadan iki yüz seksen yedi kişiye ulaştık. Arkadaşlar ben YouTuber oluyorum yavaş yavaş. Şu an canlı yayınlarda en üst seviyelerdeyim. Adamın bakıyorum bir milyon takipçisi var. Erva, adamın bakıyorum bir milyon takipçisi var. Adamı üç yüz beş yüz kişi izliyor. Benim kırk beş bin takipçim var. Beni altı yüz yedi yüz kişi izliyor. Yani şimdi ben YouTuber olmamış mıyım arkadaşlar? Şimdi ben YouTuber'e değil miyim arkadaşlar? YouTuber'e değil miyim? YouTuber muyum arkadaşlar ben? Arkadaşlar ben YouTuber muyum? Ben YouTuber'e miyim arkadaşlar? Bunu yazar mısınız? Ben YouTuber'e miyim? Hemen bir tane şey oluşturalım. Anket oluşturalım. Bilir, olabilir, bilir, bilir miyim? Miyim? Olabilir miyim? Soru işareti değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar. Başlattım. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındayız arkadaşlar. Ben YouTuber olabilir miyim dedim. Zeynep ne dedim bilmiyorum ama inşallah evet demiştirsin. Arkadaşlar YouTuber olabilir miyim ben? YouTuber mıyım ben? Ekranı çift tıklayarak destek verebilirsiniz. Edi gelmiş. Hoş gelmiş. Evet Erva, merhaba Erva. Erva nasılsın? Erva iyi misin? Evet, YouTuber mıyım arkadaşlar? Şu an otuz altı oy kullanmış. Abi moderatör yapar mısın? Abi Mert yazar mısın? Avşin yazacağım arkadaşlar. Evet Avşin, teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İsminizi yazdırmak istiyorsanız arkadaşlar Miraç gibi isminizi yorumlara yazmanız yeterli. Ben sizlerin ismini yazacağım. Şu an yedinci dakikada dört yüz on bir kişiye ulaştık. Cavidan geldi. Cavidan hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? Desteklerin için gerçekten sonsuz teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar daha on dakika olmadan beş yüz yirmi kişiye çıktık. Uygur merhaba kardeşim, nasılsın? İyi misin? Değerli arkadaşlar Feride ve Sıla merhaba demiş. Teşekkür ederim. Purde nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar YouTuber olma yolunda emin adımlarla ilerliyorum. İstanbul Sultanbeyli. İstanbul Sultanbeyli arkadaşlar. Celal merhaba kardeşim. Saygı ve sevgiler sunuyorum. Sultanbeyli. Zara demiş ki Zara birisi üzülüyorum falan yazmış. Okuyamıyorum arkadaşlar. Sadece ismini gördüğümü yazıyorum. Mustafa'nın ismini gördüm. Mustafa nasılsın? İyi misin Mustafa? Anana babana bacına kanına her kulakta ben la. C ve E ve Z ve A. Mikrofonu bir onu indir.
Bayanlar ve baylar hoş geldiniz sahama. Önünü görmeden mi geldin acaba karşıma Allah? Anana babana bacına kanına her kulakta ben lan. C ve E ve Z ve A. Mikrofonu ve drone indir bayanlar ve baylar. Hoş geldiniz sahama. Oğuzhan. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Melike nasılsın kardeşim? Destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ben kim miyim? Ben Sivaslı rap dinleyen çiğ köfteciyim arkadaşlar. B, B, M, E yaz demiş. Yazdım kardeşim. Ben Sivaslıyım arkadaşlar. elli sekiz Sivas Spor tutuyorum. Sivas Spor'dan başka bir takım tutmuyorum. Yaşasın Sivas diyoruz. Sivaslılar olarak İstanbul'da yoğunluktayız. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da Sultanbeyli ilçesi Ahmet Yesevi mahallesindeyim değerli arkadaşlar. Sultanbeyli'nin Ahmet Yesevi mahallesinde ikametgah edenlerin e, Adil merhaba kardeşim. Adil. Evet Adil yazdım yanlışlıkla. Adil yazacaktım. Sana bir hak daha veriyorum. Adil. Adil nasılsın? İyi misin? Evet Osman merhaba kardeşim, nasılsın? Arkadaşlar her türlü bağış kabul etmekteyim. Ama lütfen e, beni ezmeyin. Devam ediyoruz. Aysu merhaba. Nasılsın Aysu? İyi misin kardeşim? Evet. Gökçen. Gökçe merhaba kardeşim. Gökçe nasılsın? İyi misin? Ben iyiyim. Teşekkür ederim kardeşim. İrem. İrem bahçesinde kaçtı tren bak doldurdu. Mürekkebimi kalemimle öldürdün. Güllerin hepsini insanları böldürdün. Siren mi? Müzik mi çalan? İrem bahçesinde kaçtı tren bak doldurdun. Mürekkebimi kalemimle dağlara soldurdum ben. Gene de etmez. Okyanuslar benim ve mapa piçe peseç binameçi öldürdün. Güllerin hepsini insanları böldürdün. Siren mi yoksa müzik mi çalan? İrem bahçesinde kaçtı tren bak doldurdun. Güllerin hepsini insanları böldürdüm ben. Gene de etmez. Okyanuslar benim öldürdün. Güllerin hepsini insanları böldürdün. Siren mi yoksa müzik mi çalan? İrem bahçesinde kaçtı tren bak doldurdun. Mürekkep bezli siliyorum arkadaşlar telefonun kamerası.
Selamünaleyküm.
Heh.
Ne? Yayında mısın?
Selamünaleyküm.
Yayında mısın?
He.
He mi?
He.
Ya kapat yayını şimdi.
Niye kapatayım kardeş?
Kardeş mi?
He?
Ne ara kardeş?
Evet kardeş. Niye kapatayım birader?
Hayırdır? Rap yaptım diye sen sana bir şey demiyorum bir şey.
He? Yeğenim niye kapatayım?
Ama arkadaşlar misafir tadımlık verir misin?
Hayırdır? Arkadaşlar hoş geldiniz.
Tadımlık verir misin? İlk defa.
Vallahi bir... Oğlum yakma lan sobayı.
Bağırma millet içinde.
Verdim beş kuruş para yok soba yakıyorsun ya.
Kaç para abi? Kaç para?
Ne içiyoruz gençler?
Evet elli T L.
Kanka ben kola içeyim ya.
Valla.
Oh işte böyle devam devam.
Kanka bak Coca-Cola değil.
Gel
Jojo da satıyor. Buna da otuz milyon para istiyor.
Yerli mal de, yerli mal de.
Fazla fazla.
Yerli mal de bir şey olmaz de.
Kanka sen ne içiyorsun?
Ben bir şey içmiyorum sana.
Lan söylesene.
Oğlum niye içmiyorsun ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Sen dürüm alabilir miyim?
Kanka dürüm yiyin.
Mami dürüm ye.
Arkadaşlar sütlaçlarım var.
Yok be.
Taze sütlaçlarım var.
Lan ye ye.
Yok abi.
Bir tane daha Mami kanka dürüm ye.
Yok abi.
Mami ye lan sen ye
Kanka bir tane değil mi?
Aynen abi.
vallahi ye.
Tek lavaş çift lavaş fiyat fark etmiyor.
Kanka ben para vermiyorum zaten ye.
Fark etmiyor abi.
Yemin et.
Vallahi ye ye.
Tamam yok.
Nasıl para vermiyor lan?
Lan ye.
Adamın canını alırım oğlum.
Güzel abi tamam.
Öyle bir şey yok. Yok para vermiyorum.
Abi kelleklerinden hayır.
Yak yok. Çurt çurt.
Kral biz Almanya'dan geldik ondan.
Fark etmez. Ben de Almanya'ya gideceğim. Acı olsun mu?
Olsun abi.
Götürürüm seni.
Hepsi olsun.
Ya kanka ne işimiz var Almanya'da? Burger.
Olsun.
Tamam. Kardeşim e, bunun maydanoz.
Hepsi olsun abi.
Maydanoz, kapya biberi.
Yok.
E, turp.
Yok.
Salatalık.
Olsun.
Acı biber.
Olsun.
Turşu.
Olsun abi.
O zaman vallahi bilmem.
Lan yok yok hiç olayız.
Evet. E, roka.
Güzelse iş yapar. Güzel değil değil mi?
Roka olmasın. Sana zahmet.
E, havuç.
Havuç olsun abi.
Tamam.
Deneyelim.
Limon kardeşim.
Yani değil mi?
Olsun abi. Bir de turşuyu biraz daha bol koyar
Lan yok gitmeyecek.
Evet.
mısın abi?
Herkes bir
Atarız kardeşim.
Sana zahmet.
Sıkıntı yok. Evet.
Tamam abi.
Paket mi olacak elde mi?
Elde olsun abi.
Ben bile bilmiyorum. Güzel abi sushi dürüm ne kadar?
yüz yirmi T L kardeşim. Çubuklarla yüz kırk T L.
Oo canım sen yapıyor musun? Hastasın.
Kardeşim böyle buyur.
Ne kadar abi?
doksan T L yapar ayranla beraber.
Şöyle buyur abi.
Niye?
Allah bin bereket versin.
Konya'da abi iki tane dürüm
Ayağınıza sağlık.
Aa iyi lan hayırlı olsun kanka var.
yapar mısın?
Oğlum hani konuşmuyor mu?
İki tane dürüm mü istiyorsun?
Evet abi.
Gel.
Biri tek lavaş bende biliyorsun zaten.
Yemiyorsunuz oğlum siz böyle.
Ya dedim sen yok dedi.
Lan niye yemiyorsunuz?
Abi iki üç tane dürüm yap.
He üç dört tane yapayım oğlum.
Yok ya lan ye. Çiğ köfteci güzeldi.
Gel gel. Köfteyi.
Abi acısız olsun. Hep acılı ama.
Çift lavaş yapayım mı? Fiyat fark etmiyor.
Niye?
Neyse tek lavaş yapayım ya.
Ya.
Mami sana çift lavaş.
Fark etmez kral.
<laughs>
Hadi abi.
Güzel var ya güzel bir.
Yücco'nun yeri, Yücco'nun yeri.
Yücel abi hani sana görüntülü.
Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen.
Şş, ya bırak o rapi ya. Abi görüntülü adam konuşturmuştum ya.
He sen miydin lan o bebe?
Evet abi.
Vay kurban olurum sana, nasılsın lan?
Hatırladın mı?
İyiyim lan galiba.
Kral abi sen nasılsın?
Oğlum şimdi küfür edeceğim ha.
Bozulmuş. Abi.
Abi bak bu çocuk da geldi.
Aa. Ya camı kıracaksın ya.
Abi o da değil.
O değil.
Öküz gibi vuruyorsun ya.
Abi o değil de onu herkes elledi ama eldivenle elledim ben.
Yücel abi.
Bir şey olmaz lan söyle.
Yücel abi bak
Yücel abi.
Evet.
bak. Seni belediyeden daha tanışacak.
Bak buradan bir kişi daha geliyor.
Belediyeden he.
Vallahi mı?
Muhtardı.
Belediyedendir ha.
Devala?
Ha.
Belediyenin adamı.
Vallahi abi seni şikayet ettiririz ha.
Seni şikayet ederim.
Ulan o belediyenin adamıysa biz de Allah'ın adamıyız lan. Hayırdır oğlum?
Tamam abi.
Kimseden, kimseden korkumuz yoktur lan baba.
Hani bu şeyde kanka kanka diyor hani ister misin hani ister, ister misin? Ha bu adam o adam işte. Kanka.
Ben öyle salak mıyım lan?
Yani değil.
He? Nedense arkadaşlar Türkiye'deki bütün çiğ köfteciler de geri zekalı ha, ben hariç.
Abi bir dakika.
He?
Kanka ne istiyorsanız attırın bak gelin bak.
Yaşının adamı olun lan çiğ köfteciler, yaşınızın adamı olun. Salak salak hareketler yapıyorsunuz aptallar. Yok birisi kanka, yok birisi şöyle yılan hareketi yapıyor.
Kanka yapsana.
Ne gerizekalılar var ya.
Abi.
Kanka yap da on lira fazla ver.
Ulan bütün gerizekalılar da çiğ köfteci olmuş ya.
Yücel abi. Bak adam diyor ki bana da çiğ köfte yapsın bana bak.
Seni tanıyor mu?
Kardeşim. Yaparım ha şimdi, nasıl yiyeceksin? Aa, burada adam var mı burada?
Ha burada ya karşında var.
He pardon.
<laughs>
Aynen. Arkadaşlar neyse bırakalım şakayı makayı. Şimdi domates istiyor musunuz?
Kanka.
He abi doğru doğru.
Doritos mu?
Doritos'ta da fiyat fark ediyor kardeşim.
Kanka fiyat fark ediyor ya. Kanka abi benimkine domates koyma be.
Koyma tamam atma.
Benimkine bol abi, Muhammed abi ikisine koy, benimkisine koy.
Çünkü he, benim elim onu.
Oğlum çık gelsene.
Senin çiğ lavaş mı kanka? Çiğ lavaş mı senin?
Evet.
Kanka kolunla kaldıramıyorsun da kolunla mı yürüyorsun? Ayağınla yürüyorsun. <laughs>
<laughs> Vay aman Yücel abi yapma böyle şeyler ya.
Abi
Adamlara seni o kadar övdük
Tamam bekle.
korkuyorum sen.
gelirken sen de abi.
Kardeşim çeneyi bırakın. Maydanoz istiyor musunuz?
At abi
Abi şimdi
İstemiyor musunuz?
at.
atma maydanoz istemiyorum.
Yok abi bana koyma.
Ben istemiyorum.
Tamam abi.
At abi at.
Arkadaşlar bakın şimdi sen bir numarasın.
Hadi çık.
Sen iki numarasın.
Tamam.
Yok. Kanka sen bununla yer değiştirir misin?
Evet iki.
Aynen üç numara benim.
Sana zahmet. Şimdi sen bir numarasın.
Ben bir abi ama benimkisi çift başladı.
Yok kanka şimdi lavaş varken sana bir numara düşmez.
Ya abi yapacağın iş.
Sen bir numara geç.
Abi o benim tek lavaşım.
O
Tamam bu da tek lavaş oğlum.
Ben ben
da tek abi.
Tamam tek.
çift başladım. O zaman abi sen ne yer değiştirmek lazım.
Oğlum ben seni bir numara ol diye uğraşıyorum ben sana.
Tamam geç buraya.
Tamam gel buraya.
Yok kanka o, o çift lavaş.
O da çift. O çift istiyor. Gel buraya.
O çift kanka.
Ben, ben de çift istedim abi.
Sen de mi çift istedin?
Ben de çift istedim abi.
Abi sen nasıl iş yapıyorsun ya? Sen nereden biliyorsun?
Emo. Emo sende üç tane Emo. Emo onu bunu bırak.
Saat var mı senin?
Sende saat var mı? Saat.
Ya da bildiğin bir saat var.
Kanka bana bir tane saat lazım ya.
Hey Allah.
Şimdi kanka şu telefonu bir bırakır mısın?
Normal saat kola takmadım.
Tamam en, abi bu taraftan başla ona git.
Başla Yok abi.
Kanka maydanoz istiyor musun? Sen istiyor musun? Sen kaç numarasın oğlum?
Abi bana...
Üç.
Üç, versene adama üç numaranın yerini versene.
Hayır.
Lan bir. Oğlum üç numara neresi?
Hayır.
Bir, iki.
Doğru.
Tamam sen iki ol.
<laughs>
Çifte var ha hadi.
Tamam çift lavaş. Şimdi sen maydanoz istiyor musun?
Yok abi istemiyorum.
Emo
Sen istiyor musun maydanoz?
İstiyorum.
Emo Emo. Kanka yayında bu arada.
Maydanoz üç numara istiyor.
Yayında.
Sen
E, valla.
He abi.
maydanoz istiyor musun?
Kaç kişi var?
Oo keke birini bana
Abi gelebiliyor muyuz oraya?
Yok.
şey demir olandan verir
Niye?
İşte. Sen maydanoz istiyor musun çocuk?
misin lan?
Yok abi yok.
Çocuk.
İstemiyor abi.
Çok istemiyorum. Çocuk mocuk abi vallahi biliyorum.
Tamam. Şey olsun mu kapya?
At at.
Yok.
Yok.
Emo.
At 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 at.
Kapya bizi bozar abi.
İki numara kapya istedi.
Hangi
En sona at abi.
Evet.
kim o?
Salatalık.
Yok.
Yok.
Dört numara.
Bozar bizi.
At abi at.
Üç numara zaten tuşu tuşa basıyor her tarafında.
Elini almışken at hadi.
Acı biber.
Tamam sen senin değil
Yok.
Yok.
bir tanesini gönder.
At bana at.
Turşu.
Turşu at bana abi.
Üç numara acı biber istedi efendim.
Evet.
Bir numara turşu bol olsun abi.
Oh yes.
Abi üç, bir, iki, abi ne üç, iki
Turşu at abi.
İstiyor mu dört numara?
numara o amına.
Bol abi.
Bana da üç numara.
Tamam abi.
At at.
Sana da koyayım mı?
At.
Evet arkadaşlar.
Ama biraz çok at.
Çok mu koyayım?
Kanka.
Ah tamam yeter abi.
Az koysam olmaz mı?
Abi turşu atsana bana.
Arkadaşlar adam canlı yayında.
Dur neyse benimkini en son yaparsın.
Ya oğlum söyle hepsini yapayım yanlışlıkla.
Turşu at abi.
Beni sinir etmeyin ya.
Kapya biberi at.
He?
Ben dedim at diye abi yok.
Kaç kişi var?
Biberi at.
Kapı istiyor musun sen?
on altı bin.
Ha?
on altı bin.
Memo bir
üç yüz dört kişi izliyor şu
üç yüz
tanesini gönder ya.
an.
dört yüz kişi izliyor.
Çık bakayım.
Keke.
üç yüz dört kişi beni görsün abi.
Tamam. Ya seni görüp ne yapacak oğlum üç yüz
Abi
Aşık olacaklar.
dört kişi?
<laughs>
Abi havuç atmayı bilirsin hadi.
Şey istiyor musun? Ee, tamam. Ee,
Tamam yolla
Havuç atar mısın?
yeşillik.
birini. Birini yolla.
Atarsa.
bana da at.
At abi.
Bol at.
Tamam canım hayır.
At abi.
Abi köfteni getirirsin ben karışmam.
Havucunu da.
Kanka adam canlı yayında bak.
Yayındayız oğlum.
<laughs>
Havuç ister misiniz dört numara?
Eyvallah abi.
üç numara havuç istiyor musun?
Efendim? Yok.
Niye böyle kibarlaştın canlı yayında olduğumuzu duyunca?
<laughs>
Sen istiyor musun?
Yücel Bey atar mısınız?
Yücel Bey.
Yücel Bey.
Size zahmet olmasa ya.
Oo.
Sen ister misin çocuğum şey abi?
Abi sana para mara vermem.
Tamam abi, özür dilerim.
Evet Yücel Bey.
Ben çocuğum ya. Sana beş kuruş para vermem giderim.
Özür dilerim.
Abi ne güzel bakıyor Mehmet sana.
Atma abi. Ufaktan at.
Abi şunu dur.
Ufaktan at. Tamam.
Roka?
Yok abi yok. Çok
Roka
Roka değil,
Yok.
istiyor mu?
roka değil.
Şu masa altıdan da biraz abi.
Masa altından verdim.
Masa altı.
Masa altı değil oğlum ya.
<laughs>
Öğrenemediniz gittiniz ya.
Ne abi? E, tazik.
Oo.
Abi bana nar eşkili acı bol olsun. Bir numara.
Lan nar ekşisi mi var bizde oğlum? Nar ekşisi yok bizde.
Masa altı kanka.
Neresi?
Tamam işte.
Masa altı kral.
Canlı yayında canlı.
Masal abi.
Vallahi ben yeni geldim.
Limon olsun mu çocuk?
Oraya benim ablam oraya bu ne ya? Ya oğlum kolumu kapıda hemen döveceğim seni.
Lan ayağınla geleceksin. Kolunla mı geliyorsun?
Evet.
Abi götüme
Sana bir daha müşteri getirmiyorum abi.
Yapma kardeşim.
Ya abi sen ama sen çok
Tamam mı?
<laughs>
aşağıladın şu an.
Yapma be kardeşim.
Kanka benim otuz lira ayran.
Abi bir dakika bir şey diyeceğim.
Abi acı sos.
Bir şey soracağım. Şundan niye koymuyorsun mesela bunu?
Atayım kardeşim. İstiyor musun üç numara?
Teşekkür ederim.
Üç numara. Oğlum ne
İstemez miyim abi?
İstemiyorum.
Bir numara da ister abi.
kadar kibar çocuklar. Siz, siz Sultanbeyli'nin en elit insanlarınız.
Yok yok.
Evet.
Evet abi.
Yok yok yok.
Kalbini at sonra tak.
At abi ona bir numara ekle.
Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, günü ben günü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postumu
Tamam abi tamam.
Ha beni reklamı var.
yeseremezsem veremezsem kalbi geri gelemezsem sen mi de biri bir de yamacıma gelemedi kendini biri bir de yamacıma gelemedi amacını var.
<laughs>
Gelecek abi gelecek. Horoz gibi bak.
Yes.
Bak kanka bunu da kimse yapmaz ha.
Oo.
Harbi lan abi.
Özel müşteriler.
Bak bana en azını da bana koy.
Sansar Salvo, yerinde duramayan adam, birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan, mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam, ölene dek cebimde bozuklarla dolanamam.
Yapma abi yapma şöyle. Çocuklar bir daha dükkana gelmeyecek.
Yok geliriz abi ya.
En büyük en büyük rapçiyi tanıyan Tolga Tarlası.
Aslan abi. Bak o abi
<laughs>
<laughs>
konuşuyor beni kazandın şu an. Al ya.
Evet.
Maalesef sana ayran alayım abi.
Evet arkadaşlar. Kanka mahalleye ne zaman gelirim bilmiyorum da bir onun misafiriyim ya.
Kanka. Sen
Ben gelince benim çiğ köftemi getirme kıyamet kopar oraya.
Abi şuna bir çiğ köfteyi sorsana nasıl yiyor. <laughs>
Ne kanka bunun?
Emirhan.
Emir.
Değerli müşterim, yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle tekrar eder misiniz? Örneğin Doritos'lu dürüm istiyorum diyebilirsin.
Evet.
Seni anladım. Doritos'u sok sok ağzımın içine sok.
Abi tükürme ya. Tezgahın anasını ağlattın ya.
Abi hijyen diye bir şey.
Arkadaşlar konuşurken tükürüyor.
Yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle tekrar eder misiniz? Örneğin çiğ köfte istiyorum diyebilirsiniz.
Çiğ köfte istiyorum.
Sizi anladım. Çiğ köfteniz nasıl olsun? Lütfen belirtir misiniz?
Tamam abi hadi.
Üzgünüm. Sizi anlayamadım. Lütfen tekrar eder misiniz?
<laughs>
Abi sen Siri misin ya? Abi üstüne koysana.
Oğlum içine koydum, üstüne nasıl koyayım lan? Salak salak konuşma Bilal ya.
Abi koyar mısın?
O, burada mı koyayım canlı yayında?
Abi peki benim çiğ köftemin üstüne birazcık cips koyar mısın?
Yücel abi bunlar ne kadar?
Tadımlık.
Kanka o cipsler bayat ya.
Yücel abi. Yücel
Bir
Gel abi.
abi şunlar ne kadar?
şey olmaz abi sen koy.
Bırak ya.
Onlar otuz beş kanka.
Bu
Abi bir şey yap.
Abi adam mı öldürdün amına koyayım?
benim mi? Evet.
Tövbe tövbe.
Evet.
Alıyorsan al kardeşim, otuz beş T L ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa deniyorum.
yirmi abi.
Ya saçmalamayın oğlum ya.
Yücel abi abi otuz beş T L.
Abi ucuna bir küçük bir cips.
Lan oğlum bayat diyorum, bayat bak. Bu var ya, bu cips bayat kanka.
Olsun.
Görsel al.
Gel abi.
Al. Al, başka istiyor musun?
Miran bizi rezil etme.
Heh.
Miran yerim bana.
Abi.
Gel abi.
Kardeşim.
Harbi otuz beş T L mi? Ciddi konuşuyor ya.
Abicim ekşili ayran özel üretilmiş. Yayık ayranı, ekşili ayranı.
Ya ne alaka abi işte ya.
İçme abi o zaman, normal on beş liralık iç yanına.
Köy yoğurdundan yapın.
on beş liralık mı? Ne ara on beş lira yaptın bunu?
Küçük ayran zaten her yerde yirmi T L kardeşim, yapmayın ya.
Ha.
Sen de bize diyorsun abi.
Hı?
Biraz bize geçiyor.
Ya yemin ediyorum ya, geliyorsunuz buraya pazarlık yapıyorsunuz ya.
Hayır. Yok abi gel gel.
Abi bol domates.
Gelmiyor kardeşim.
Nar ekşi.
Ya hadi gel oğlum gel gel.
Tamam Hamza. Hamza ver, yüz elli kilo çiğ köfteyi vereceğim sana, ver.
Peteği de açık sonuna kadar.
Hamza kim? Abi bizden de çok geldiler sana.
Bilmiyorum Hamza yüz elli kilo çiğ köfte istiyor kanka.
Takip edin mi böyle?
Peteği de açık sonuna kadar ısının.
Tabii tabii.
Arkadaşlar on numara. on numara arkadaşlar. Nerede yapıyorum bunu abi?
YouTube'e.
YouTube.
Ha, YouTube.
Şimdi YouTube'da mıyız?
Lan he he, YouTube'dasın, YouTube'dasın. Arkadaşlar neyse ya, ben canlı yayını şu an kapatayım. Oo, Berfin Gizli ne yazmış bak. Abi sen YouTuber olmaz, olamazsın yazmış. Çünkü sen ünlü olmaya layıksın yazmış.
Oo.
Berfin bekleyin geliyor. Yo yo Berfin sana çok teşekkür ediyor. Yücco sana saygı ve sevgiler gönderiyor. Eğer Yücco'nun yerine gelirsen dürümün bedava, içine istersen acı sos da atıyor.
Abi eve gelmiş lan.
Arkadaşlar yarım saat sonra canlı yayın. Görüşürüz.
Kapatma kapatma.
Mustafa Sarıyer evet.
Kapat hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu adam polis tarafından aranıyor. Bunu görenler yüz elli beşe lütfen arasın.
Emmiyorlar bizi çekme, beğenmezler.
Oğlum bir canlı yayın yap.